Son on yıldaki Şampiyonlar Ligi kazananları. iki bin on beşte Barcelona Juventus'u üç bir yenerek kupaya uzandı. iki bin on altıda ise Real Madrid penaltılarda Atletico Madrid'i beş üç yendi. iki bin on yedide yine Real Madrid Juventus'u dört bir yenerek kupaya uzandı. Ve iki bin on sekizde yeniden Real Madrid Liverpool'u üç bir yenerek kupayı kazandı. iki bin on dokuzda ise Liverpool Tottenham'ı iki sıfır yenerek şampiyon oldu. iki bin yirmide Bayern Münih Paris'i bir sıfır geçerek şampiyon oldu. iki bin yirmi birde iki İngiliz takımı finalde karşılaştı. Chelsea Manchester City'yi bir sıfır yendi. iki bin yirmi ikide Real Madrid bir kez daha sahneye çıktı. Liverpool'u bir sıfır yendi. iki bin yirmi üçte ise Manchester City Inter'i bir sıfır yenerek şampiyon oldu. iki bin yirmi dörtte yine Real Madrid bu sefer Borussia Dortmund'u iki sıfır yenerek şampiyon oldu. Peki sizce iki bin yirmi beşte kim şampiyon olacak? Paris Saint-Germain mi, İnter mi?